Genç Birlik Vakfı Elazığ Şubesi'nin çarşamba sohbetlerinin bu haftaki konuğu AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöze oldu. Gençlik Merkezi'nin has odasında gerçekleştirilen sohbete AK Parti İl 2. Başkanı Doktor Cihan Telo, Birlik Vakfı Elazığ Şubesi Başkanı Mehmet Şekerci, AK Parti Elazığ Gençlik Kolları Başkanı Hasan Murat Öz ve çok sayıda davetli katıldı. Genç Birlik Vakfı Elazığ Şubesi Başkanı Eray Şimşek, şube olarak çalışmalarının devam edeceğini söyledi.
Biz insanların sosyal platformlarda kendilerini daha çok temsil etmesi, kendilerini geliştirmesi ve yeniliklere açık olması amacıyla çalışmaya başladık. Ve bu noktada da ufuk açıcı ve insanlara yol gösterici olan büyüklerimizi her hafta misafir ediyoruz, davet ediyoruz. Bu noktada da sağ olsun Ramazan Başkanımız bizi kırmadı. Davetimize icabet etti. İnşallah kendisiyle güzel bir saat hasbihali tamamladıktan sonra programımızı sonlandıracağız.
Ülkemizin zor günlerden geçtiğini, kurtuluşun anahtarının ise yere sağlam basmak olduğunu kaydeden Gürgöze ise AK Parti olarak gençlere yönelik çeşitli organizasyonlar düzenleyeceklerini dile getirdi.
Biz siyasi parti olarak sürekli ifade ediyoruz. Gençler bizim geleceğimiz, bizim varlıklarımız. Bundan sonraki süreçlerde özellikle 1 Kasım seçimlerinde gençlerle ilgili çok önemli projelerimiz ve gençliğin hayırlı bir neslin yetişmesi, geleceğe yön verecek bir gençliğin yetişmesi anlamında biz parti olarak bu süreçten sonra çok ciddi bir çalışma içerisinde olacağız. Biz bu genel ilkelerden sonra Elazığ Teşkilatı olarak da gençlere sürekli önem verdiğimizi, onları geleceğe hazırlama noktasında öncelikle manevi ve milli değerlere sahip bir neslin yetişmesi, kendini bilen, <clears throat> öncelikle niçin yaratıldığını çok iyi kavrayan ve bu yaratılışının gayesi niçin yaratıldığını kavrayan, bu amaçta manevi ve milli değerlerine sahip çıkan bir neslin yetişmesi için bizler inşallah siyasi parti olarak çeşitli organizasyonlar tertip edeceğiz, çeşitli eğitimlerimizi düzenleyeceğiz. Bunları düzenlediğimizde bazıları teşkilat içi olacak, bazıları da sizlere de diğer tüm sivil toplum örgütlerine ve gençlerin tamamına yönelik olacak. Bununla ilgili gençliğimiz, gençlik kollarımız çeşitli etkinlikler düzenliyor. Bundan sonraki süreçlerde de inşallah bu etkinliklerimiz devam edecek.